Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde yapılan toplantıda Vali Selçuk Aslan, İl Müdürü İsa Yazıcı'dan 2024 yılında gerçekleştirilen çalışmalar ile ilgili 2025 yılında planlanan faaliyetler hakkında bilgiler aldı. Gençlik ve Spor Müdürü İsa Yazıcı 2024 yılında yapılan aktiviteleri şu şekilde sıraladı. Gençlik merkezlerinde düzenlenen etkinliklere 44.307 kişi katılım sağlarken Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesine 3250 kişi katıldı. 162 amatör spor kulübüne 2 milyon 265 bin TL destek, yurtlarda gerçekleştirilen faaliyet sayısı 2185, Teknofest yarışmasına 40 takım ve 220 kişi katıldı. Düzce'de 59 ulusal bir uluslararası müsabakada düzenlendi. Düzce'de milli sporcu sayımız ise 115. Yurtlarda gerçekleştirilen faaliyetler ise 152 bin gencimiz katılırken gençlik kamplarına 312 gencimiz katıldı. Gençlik Spor Bakanlığı spor okullarına 9300 sporcu katıldı. Gençlik Spor Bakanlığı yurtlarında barınan öğrenci sayısı 10.478, yetenek taraması programında 121 branşa 4697 öğrenci yönlendirildi. İsa Yazıcı 2024'te çok amaçlı spor salonu, Boğaziçi Gençlik Merkezi, Okçuluk Spor Salonu yapımının onaylandığını, 2025'te de atletizm pisti, Çilimli ve Kaynaşlı ilçesine Gençlik Merkezi, Yığılca ilçesine kapalı halı saha, Düzce Merkeze 2 adet cep spor salonu, 3 adet halı saha ve atış poligonu yapılacağını bildirdi. Vali Selçuk Aslan çalışmalarından dolayı Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü yöneticilerini tebrik etti.